Türkiye koronavirüsle mücadele ederken yardımlaşma konusunda da tek yürek oldu. Türkiye'nin dört bir yanındaki İmam Hatip ortaokulları ve liseleri de sağlık personelinin kullanımı için siperlik ve maske üretmeye başladı. İmam Hatip liselerinde robotik kodlama için kurulan atölyeler maske üretim atölyesine dönüştürüldü. Doktorlar ve sağlık personeli için maske tasarlayan atölyeler 3D yazıcılar vasıtasıyla üretimini de gerçekleştiriyor. Hızlı bir şekilde üretime geçen okullar arasında hem İmam Hatip ortaokulları hem de İmam Hatip liseleri yer alıyor. Antakya Hazreti Ayşe Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Samsun İlkadım Emine Ahmet Yeni Anadolu İmam Hatip Lisesi, Karaman Profesör Doktor Ömer Dinçer Anadolu İmam Hatip Lisesi, İstanbul Ataşehir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi bu okullardan bazıları. Ülkemiz için bir aradayız sloganıyla harekete geçen okullar arasında hafızlık projesi uygulayan Düzce İmam Hatip Ortaokulu da var. Okulun robotik atölyesinde sağlık personeli ve hekimlerin ihtiyacı olan yüz koruyucu siperlik ve maske üretimi yapılıyor. Sağlık personeli için maske ve siperlik üretimi yapan okullardan bazıları şunlar: Kütahya Gediz 1 Eylül İmam Hatip Ortaokulu, Kastamonu Hüma Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Antalya Kepez Nebi Güney Anadolu İmam Hatip Ortaokulu, Mersin Ahi Evren Anadolu İmam Hatip Ortaokulu, Aksaray Güzelyurt Anadolu İmam Hatip Lisesi, Denizli Çameli Anadolu İmam Hatip Lisesi, Bursa Uluslararası Murat Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi, Kahramanmaraş 12 Şubat Kervan Turgut Pekel İmam Hatip Ortaokulu, Manisa Turgutlu Anadolu İmam Hatip Lisesi, Ankara Gölbaşı Milli İrade Uluslararası Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Nevşehir Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Sivas Şarkışla 15 Temmuz Milli İrade İmam Hatip Ortaokulu.